Ben Çiftçi Malları Koruma Meclis Başkanı Ali Gündoğmuş, Karadayı. Hasat sezonu başlıyor. Bekçilerimizin tesisatlarını, giysilerini, mühimmatlarını, müstahsilimizin malını korumak için ne gerekiyorsa her türlü tedbirlerimizi aldık. Allah müstahsilimize bol bereketli, yeşil altın dediğimiz fıstık sezonu ve sarı altın dediğimiz üzüm sezonu diliyoruz. Rabbimden kazasız belasız bir sezon geçirmeyi diliyoruz. Burada bütün insanlardan duyarlı davranmalarını rica ediyoruz. Anız yakılmamasını özellikle, özellikle rica ediyoruz. Bir yıllık fakir fukaranın, bunun evini geçindiren insanların emeğinin yok olmasına sebep olmayalım. Bütün sigara içen arkadaşlar, insanlar araçlarıyla geçerken, ederken lütfen otlar benzin gibi oldu arkadaşlar. Sizlerden rica ediyoruz, yol kenarı da olsa sigaranızı aracınızın içinde söndürün. Şişeleri atmayın. Şişeler de bir benzin gibi oldu. Siyah şişeler bu anızların, otların yanmasına büyük sebep oluyor. Müstahsilin bir yıllık emeği kül olup gidiyor. Geçen gün şehrimizde yüz elli dönüm vatandaşlarımızın arazisi, bir yılın emeği buğday kül oldu gitti. Yani onların buğdayı bizim ciğerimiz yandı. Allah rızası için dikkatli davranalım. Bu konuda duyarsız olanları görürsek vatandaşlık görevimizi yapıp uyaralım. Bizler yetişebildiğimiz kadar, elimizden geldiği kadar yapacağız ama bize en büyük destek yine halkımızdır. Benim diyeceklerim bu kadar. Ayrıyeten bu elbiseleri bekçilerimize diktirip hediye eden İstanbul'daki iş adamımız Coşkun Karabaşoğlu'na da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Allah kendisinden razı olsun. Burada biz çiftçi malları koruma olarak elimizden gelen her türlü tedbirlerimizi aldık. Bundan böylesini Allah'a sığınıyoruz. Diyeceklerimiz bu kadar. Bütün bekçilerimize de sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Allah yardımcıları olsun.
Sizi de Allah başımızdan eksik etmesin başkanım.